Selamün aleyküm arkadaşlar. Xiaomi Redmi Note 14 Tanzanite cihazımıza IMEI kayıt yapacağız. İlk önce ENG Preloader yüklüyoruz. Ben işlemlere başlamadan önce ENG Preloader yüklemiştim. Yetkiliyle ENG Preloader yükledikten sonra DFT'yi açıyoruz. DFT'den cihaza bağlanalım arkadaşlar. Kontrol edelim bir. Evet, şu an görüyor cihaz. Ondan sonra backup NVRAM yedeğimizi almamız gerekiyor. Cihazı kapatıp tekrar açıyoruz. İlk önce cihazın product koduna bakalım. Reboot diyelim. Direkt MediaTek sekmesinden backup sekmesini seçip start diyoruz. Hata verdi. Kontrol edelim. Evet, driver'da sorun çıkmış. Tekrar deneyeceğiz. Sorun yok. Bu sefer model seçerek deneyelim. Seçtik. Cihazımız açılsın tekrar. Açıldı. Tekrardan reboot diyelim. Hiç tuşa basmamıza gerek yok. Hemen start diyoruz. Portu direkt hemen algılıyor. Algıladı şu an. Yedeğimizi alıyor şu an. Backup NVRAM yedeğimizi. Herhangi bir sorun olursa direkt hemen yedeğimizi geri yükleriz. Ondan sonra cihaz açılmadan direkt write critical diyoruz. Write dedim, pardon. Real. Critical'ı çekiyoruz. Çektik critical'imizi. Ondan sonra critical data dosyamızı düzeltiyoruz. Ben düzelttim arkadaşlar. Ondan sonra direkt write critical deyip şuradan start deyip dosyamızı düzenlediğimiz dosyamızı seçiyoruz. Critical dosyamızı. Evet, seçtik. Şu an yükledi arkadaşlar. Başarılı bir şekilde yüklendi. Cihaz açılsın. Bekliyoruz. Cihaz hala açılmadı. Açılmasını bekliyoruz. Kontrol edelim arkadaşlar. Yazmamış. Ama azıcık beklememiz gerekiyor. Tekrar deneyelim.
Azıcık bekleyelim bir. DFT okumakta bazen şey yapıyor mesela. Önceki verileri okuduğu için. Biraz bekleyelim. Şeyden kontrol ettiğin zaman, tuşlamalar kısmından kontrol ettiğin zaman sorunsuz bir şekilde yazıldığını görürsünüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yazılmış IMEI başarılı bir şekilde. İşlemimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı işler. Uzak bağlantılar için desteğimiz mevcuttur. Her türlü Xiaomi cihazlarınız için uzaktan destek verebilirim arkadaşlar. Kolay gelsin.